Selam arkadaşlar, ben Murat. Bugün sizlere Euro Truck Simulator iki oyununda çekici, kamyon, tırların nasıl modifiye edildiği, nasıl satın alındığı göstermek istiyorum arkadaşlar. Öncelikli olarak biz Seço İstanbul adında otuz bir seviyede yüz on yedi kilometre yapmış bir kullanıcı ile giriş yapıyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyunumuz açılıyor. Evet arkadaşlar, bizim almış olduğumuz araç Volvo ve biz bunu nasıl modifiye ettik? Şimdi sizlere hep beraber açıklıyoruz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi kabin ayarları, çekici galerisi, yeni parçalar gibi sekmelerimiz burada mevcut. Biz aracımızı modifiye ettiğimiz için yeni parçalar dediğimizde navigasyonu ayarla tıkladığımız zaman yeni gelmiş parçaları bulmak için aracımızı en yakın tamir istasyonuna ayarlıyoruz. Ve navigasyonumuz hazır arkadaşlar. Enter diyoruz ve aracımızı çekici ayarlarında değişiklikleri göstermek istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tekerleklerimiz, kabinimiz arkadaşlar. Kabin ayarları bunlar. Tekerlek ayarları görüyorsunuz. Küçülüyor ve büyülüyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar farklı farklı eklemeler mevcut. Ve bunları teker teker yapıyoruz arkadaşlar biz. Ve onayladığımızda satışımız gerçekleşiyor ve aracımızın rengi belirtilen özellikler, istekler devam ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi boya renklerine gelebiliyoruz. Aracımızın boyasını değiştirebiliyoruz. Gördüğünüz gibi siyah, bu tarz yapabiliyoruz. Bu tarz yapabiliyoruz. Bu sizlerin elinizde. En güzel renkleri siz, siz seçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi biz bunları onayladık arkadaşlar. Yeşil olan, kırmızı olan, siyah olan.
Ve onaylıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çekicimiz her şeyle hazır. Çekimiz, çekicimize bakacak olursak F bir tuşu, F iki, gördüğünüz gibi görüntümüz bize aracımızı çalıştırırsak ve bizim aracımız arkadaşlar SEÇO. SEÇO İstanbul. SEÇO yollara çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çıkış yaptık arkadaşlar. Bu üstten görünümümüz. Duruyoruz. Tabii ki kaza da yapabiliyoruz. Aracımıza hasar verdik lastiklere. Şimdi içine giriyoruz ve arkadaşlar arkadaşlar gördüğünüz gibi tamir istasyonundan aracımızı çıkarıyoruz. Şimdi kısa bir şehir turu yapalım isterseniz. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Volvo şehir turuna çıktı. SEÇO gördüğünüz gibi şehir turuna gidiyor arkadaşlar. Bizim tırımız bu arkadaşlar. Ve duruyoruz arkadaşlar. Modifiye ettiğimiz aracımız arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.